Günlük Hayat kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videoda beyaz spor ayakkabımı boyuyorum ve sizlere göstereceğim. Arkadaşlar böyle Polo marka bir beyaz spor ayakkabım var. Ee, bir süredir kullanmıyordum, biraz sararmalar var diye. Ayakkabı genel anlamda sağlam. Ee, sadece iç kısmında biraz böyle e, kullanım kaynaklı kırılmış. Ama e, hani böyle atalım diyeceğimiz bir ayakkabı mı? Hayır. Flo'dan böyle bir boya almıştım. Bu da alalı oldu biraz açıkçası. Fiyatında güncelleme olmuştur diye düşünüyorum. E, ben otuz liraya almıştım ama şu an elli liradan aşağı olmadığını düşünüyorum açıkçası. E, yine de hani ayakkabı fiyatlarını göz önünde bulundurursak elli liraya bir boya alıp ayakkabımızı güncelleyip bir iki sene daha giyebiliriz ki bu benim ayakkabım yaklaşık dört yıllık. E, dört yıldır kullanıyorum. Son birkaç aydır artık biraz daha sarı geldiği için gözüme, zaten bu boyayı da almıştım, giymiyordum. Video çekmek için bir fırsatım oldu. Hem de bu aşamada ayakkabımı yenilemiş olacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle fırçayı açtım. Daha doğrusu boyayı açtım. İçerisindeki fırçayı görüyoruz. Fırçanın ortasında böyle bastırarak boyanın çıkacağı bir bölüm var. E, klasik bir ayakkabı temizleyicisi gibi bir ürün. E, o şekilde bir boya. Flo'daki bu ayakkabı temizleyicilerini zaten kullanıyorsanız veya cilasını oradan bilirsiniz. Onun dışında Flo değil, başka markalarda da bunlar mevcut arkadaşlar. Şöyle ayakkabının tozunu alacağım fakat bağcıklarını, e, bağcıklarını çıkarmalıyım. Genel tozunu şöyle bir sileyim. Ayakkabıyı yıkamadım, onu belirteyim. E, şimdi yıkadıktan sonra da zaten genelde sararma oluyor. Şöyle genel tozunu aldım sadece. E, altının da yanlarının da. E, tamamen yıkadığımız zaman sararma iyice artıyor. O yüzden istemiyorum. Hani onu da belirteyim. Beyaz ayakkabılarda böyle bir sorun var arkadaşlar. Şimdi bağcıklarını çıkarayım. Bağcıklarını ayrı bir şekilde yıkayacağım. E, boyama işlemini tamamladıktan sonra bağcıklar da kurusun, o şekilde takacağım. Şöyle içinin de genel tozunu alayım. Genel anlamda sürekli sildiğim bir ayakkabı ama içlerde tozlar kalabiliyor tabii ki. Yine de temizlemek lazım boyadan önce diye belirteyim. Arkadaşlar aldım. Ee, sizlerle birlikte deniyorum. Tabii ki sonucu, sonucu birlikte görmüş olacağız. Ee, ben de bu şekilde başladım. Ne kadar iyi bir verim alacağız hep birlikte göreceğiz. Ama genel anlamda kullananlar memnun diye biliyorum. Hem e, satan arkadaşların böyle söylediği bir şey, hem de internetten daha öncesinde araştırdığımda memnun kalanların olduğunu görmüştüm. Ee, yine de ben kendim denemeden e, bir şeyden emin olamam <laughs> diyebilirim. O yüzden kendim aldım, deneyim dedim. Ee, hem söylediğim gibi çok kötü bir ayakkabı değil. Hani böyle atalım desek atacağımız bir ayakkabı değil. Genel anlamda iyi ve kullanılabilir bir düzeyde. Bunu yenileyip bir süre daha kullanmak çok daha mantıklı olur diye düşündüm. Sizlerle birlikte de bunu denemiş olduk, bu boyayı özellikle. Ayakkabıda nasıl duracağını göreceğiz. Ben böyle bir şekilde hızlandırıyorum arkadaşlar ki siz de bu aşamada sıkılmayın diye.
Şimdi bir tanesini boyadım. Özellikle şu yazı olan yerlere dikkat etmeye çalıştım. Onu belirteyim arkadaşlar. Şimdi boyamadığım sağ ayak, boyadığım sol ayak. Aradaki farkı az çok görüyorsunuz zaten. Özellikle alt kısmındaki plastikler daha fazla sarı. En çok fark orada belli oluyor. Ben genel anlamda ayakkabımı zaten temiz tuttuğuma inandığım için üst kısımlarından bahsediyorum. Sık sık sildiğim için çok büyük lekeler yoktu. Hatta yaralanmalar da yok ayakkabının üzerinde. O yüzden ayakkabıyı giymek istedim. İç kısmındaki kırık da zaten ayakkabının e, yapılışından kaynaklı bir kırık mevcut. Ona yapabileceğim bir şey yok. Ayağımızı büktükçe o kısım kırıldı. Ama ayakkabının genel görüntüsü iyi diye ben böyle boyayayım dedim. Şimdi hızlandırılmış olarak sağ ayakkabıyı da boyadım. Arkadaşlar sizlere şöyle göstereyim. Ee, şimdi bu sağ ayakkabıyı da boyayana kadar sol ayakkabıda, ilk boyadığım ayakkabıda bir şey fark ettim. Çünkü boya bu aşamada kurudu. Onu belirteyim. Ee, üst kısmında gayet güzel görünürken bu plastik kısımlarında tekrardan sarılık ortaya çıktı gibi. Ee, üst kısmına bakın şöyle göstereyim, kurudu. Yani bir yaklaşık beş on dakika içerisinde e, hemen hemen tamamı kurumuş oluyor. Onu söyleyeyim. E, belki yaz aylarında olmanın da bir avantajı vardır ama e, yine genel anlamda çok çabuk kuruyan bir boya, onu belirtmek istiyorum. Ben şimdi yeniden ayakkabıyı ikinci kez boyadım arkadaşlar. İkisini de. Ne olur ne olmaz, özellikle bu sarı olan e, alt plastik kısmının iyice kapanmasını istiyorum. O yüzden yine de ayakkabınıza göre sizler de bunu değerlendirirsiniz. Ben sonuç olarak çok beğendim arkadaşlar. İki kez boyadım bu ayakkabıların son durumu bu şekilde. İlk halinde yine size videoda göstereceğim. Ee, az önce gösterdiğim gibi e, ilk haliyle son halini kıyaslamanız amaçlı tekrardan böyle yan yana getirerek göstereyim ki aradaki farkı görmüş olun. Bakın şu alt kısımlar fazlasıyla sarıydı ilk halinde. İstediğiniz kadar temizleyin. Özellikle böyle ıslak mendil falan değdiğinde de iyice sararma oluyor. Bu haliyle bembeyaz bir ayakkabı oldu. Gerçekten ben beğendim. Kutunun içerisinde kalan boya ise hemen hemen hiç bitmedi arkadaşlar. Belki defalarca boyayabilecek kadar içerisinde boya var. Umarım sizler için de faydalı olmuştur. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.